Herkese selam. Bugün normalde kamerayı açmayacaktım ben. Çünkü dedim ki ya bayağı çekim yaptım yine ben. Birazcık durayım bugün en azından bir hiç çekim yapmadan tatil vereyim kendime dedim. Ama olmadı. Yine dayanamadım ve yine açtım kamerayı. Beni hangi gün izliyorsanız izleyin o gününüz mükemmel geçsin. Hepimizin günü haftası mükemmel geçsin diyorum. Duşa falan girdim, hazırlandım. O süre zarfında bir Reels fikri vardı aklımda. Onu çektim. Derken saate akşam ettik. Yani inanılır gibi değil. Ben bazen günün nasıl geçtiğini gerçekten anlamıyorum. Ve sonrasında bir bakıyorum saat gece 1 olmuş. O kadar iş halletmek zorunda hissediyorum kendimi. Bir de hallediyorum da yani akşama kadar. Gece 1 olmuş. Diyorum ki inanamıyorum yani. Hani bugün nasıl geçti? Yetmiyor bana. Ve sabah zaten biliyorsunuz 5, 6, 7 yani değişiyor. O saatlerde uyanıyorum. Az uyku, çok iş, çok annelik, çok butik, çok <laughs> sosyal medya vesaire vesaire. Mesela gözlerimin çevresi şu an şiş. O da muhtemelen şeyden kaynaklı. Dün ben şalgam içtim. Ecem'in doğum gününde bayağı şalgam içtim yine. Sanırım ondan kaynaklı bir şişlik söz konusu. Neyse şimdi biz bugün çıktık. Nereye gidiyoruz? Duhan geldi beni aldı şimdi. Annemler de Aslan'ın yanında kalıyor. Aslan'ı uyuttum ve çıktım. Ezgi ve Zafer'in kızı Lidya doğdu ve onu hayırlamaya gidiyoruz. Şimdi bir kuyumcuya geldik. Duhan bir hediye alacak. Ondan sonrasında gidiyoruz ve hayırlayacağız. İnşallah böyle sağlıklı bir ömür geçirir. Heyecanlı yani, güzel. Oğlumun arkadaşlarından biri daha doğdu. Bizim çevremizde inanır mısınız bir tane bile erkek bebek yok. Ya bakıyorum dışarıda evet çok fazla erkek bebek var. Yani diyorum ki Allah Allah benim çevremdekilerde niye yok bir tane bile? Oğlum tek kaldı, ona bir arkadaş olsa falan. Yok, herkesin kızı şu anda. Bilmiyorum diğer arkadaşlarımın umarım böyle oğlu olur da en azından oğluma bir erkek arkadaş da olur yani ekstradan. Öyle işte. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Sizi de orada açarım. Tabii bebeği göstermem ama size böyle ufak odanın süsünü falan gösteririm. Şöyle size göstereyim.
Daha neler neler.
Bebeği göstermiyorum tabii ki ama en azından oda süsünü göstereyim size.
Zafer bizi arayıp ağlayacak. Beni kurtarın.
Burası zaten yan oda.
Beni kurtarın.
Bir de şu kapı süsünü göstereyim.
Değil mi Zafer?
Çok güzel. Lidya doğdu.
Zafer'in yüzü yeni yeni gülmeye başladı dayı.
Hayırlı, uğurlu olsun.
Değil mi Ezgi?
<laughs>
Bakınca artık bir Zafer görmüyorsunuz, bir baba görüyorsunuz.
Evet, baba aynı zamanda.
Evet, artık baba oldu.
<laughs>
He.
Zafer baba artık.
Kademe atladım hayatta. <laughs>
Biz hastaneden çıktık.
Sen burayı göster, burayı alayım ondan sonra çek.
Bebek hayırlamasını yaptık ve şimdi Aslan kebaba geldik.
Tamam aldım artık.
Peynirli pide ve lahmacun geldi. Onları yiyeceğiz. Salatamızı yemeye başladık. Birazdan da yemeğimiz geliyor. Afiyet olsun kocam.
Aa, Ezgi yağ döküldü.
Ben almayayım ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Eve ne sipariş etsek geliyor? Ne kadarlık bir şey sipariş etsek?
Sen ne dersen telefonun ucunda sen ol, her şey gelir.
La hayır yani gelmesi ne kadar? Ve bir tane kebapçı da getir denmez yani.
Yani gelmesi dakika olarak bir yarım saat bulur ama sen işte abi yani en az o bölgeye mesela daha yeni Oğuz abi aradı TMZ villasına 7 kişilik sipariş verdi, 6-7 kişilik arası.
Anladım.
Ama mesela TMZ'ye geçersin, Kabasakal mezarlığını geçersin, 10 kişilik üstüne götürüyoruz yani.
Anladım, tamamdır. Bütçesiyle alakalı o.
Şimdi biz eve geldik ve size gelen kargolarımı göstereceğim. Yemeğimizi yedikten sonra geldik ve Aslan uyudu. Sonra annemler gittiler. Biz geldiğimizde gittiler zaten. Şunu bir açalım. Duhan'a bir pantolon <laughs> almak istedim. Böyle geniş kesim kumaş pantolon, böyle krep kumaştan. Bayağıdır arıyorum ama hiçbir markada böyle istediğim gibi bulamadım. Trendyol'da geziyordum. Bir baktım böyle hani erkek pantolon bir bakayım var mı acaba dedim. Çok uygun fiyata buldum. İnşallah Duhan'a olur. Bence olur. Yani büyük gelirse yaptırırım bu arada. Biraz sanki büyük gibi. Boyu da kısa mı sanki? Bir gelsin denesin. Belki kemerle falan hallolur. Ama kalitesi bayağı iyi duruyor. 300 liraya mı ne aldım? 300 küsür liraya. Görsün istedim aslında o pantolon nasıl duracak üstünde bir baksın istedim. Yani günlük giyer hani en olmadı. Şöyle bir kutu var. Açalım. Yine uzun zamandır istediğim ve almaya niyetlendiğim, sürekli olarak size linklediğim ama kendim almayı unuttuğum bir şeyi göstereceğim şimdi size. Gerçekten bunlar çok güzel ve çok tatlı duruyor. Böyle tezgahınızın üstünde de eğer bir kahve köşesi falan yapıyorsanız oraya koyabilirsiniz. Yağdanlıklarınızın oraya koyabilirsiniz. Bunu bence bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Çok güzel. Bir de bunun büyüğü var. Şöyle. Ve bunu mesela şöyle koyuyorlar. Yan yana da koyan var. Bence çok güzel duruyor. Gerekli mi? Bence aşırı gerekli değil ama çok tatlı durduğu için almak istedim. İnsanın canı istiyor bazen gereksiz bile olsa. Bir de Simge bir Reels atmıştı. Orada gördüm. Sprey mop kullanıyordu ve çok da memnun olduğunu gördüm. Hemen ben de sipariş ettim. Çünkü istiyorum ki böyle pratik bir şekilde bir yere bir şey döküldüğü zaman hop alabileyim. Hani Aslan da ek gıda yediği için şu anda lazım böyle şeyler. Şöyle bir şey. Sapı da şöyle. İçinde su mu var bunun? Ne çıktı böyle? Kullanılmış mı gönderdiniz? Ne yaptınız? Ha, yedek mopları da var. Yokmuş. Üzdü. Bir an fazla mop var sandım. Şu an hazır. Bir bakalım. Oh, pratik vallahi. Şuradan su dolduruyorsunuz. Çok çok minimum miktarda yüzey temizleyici dökebilirsiniz. Çok az ama. Sonra püskürtüyorsunuz. Buradan püskürüyor. Şöyle. Sonra bununla siliyorsunuz. Bu kadar basit. Bu kadar iyi ve dönüyor başlığı. Bakın şöyle. Şu şekilde. Gayet iyi. İster böyle ister böyle. Çok sevdim bunu. Kenara koyalım. Bitti. Bu kadardı gelen kargolarım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi etrafı bir hızlıca toparlayacağım. Çünkü ev biraz dağılmış. Bir de havalandırıyorum şu an. İçerisi biraz böyle yemek kokmuş. Hemen şuraları toparlıyorum. Üstümü de hala değiştirmedim. Çünkü üstümdekileri kirliye atacağım çünkü.
Şimdi tezgahın üstünü toplamakla başlayacağım. Çünkü bence mutfakta tezgah üstü temizse diğer her yeri temizlemek daha kolay ve diğer her yer sanki temizmiş gibi görünüyor zaten size. Aslan'ı da kameradan izliyorum. Mutfak şöyle tamam, çok iyi oldu. Burası zaten hep böyle. Dağılacaksa tek bir yer dağılsın dediğim yer aslında. Çok bir dağınıklık da yok. Hepsi demirbaş. Şu meyvelerimi koydum. Dağınıklık şu. Şu an şarja taktım. Kameranın şarjı bitmişti. Bir de iki tane su şişesi var. O kadar yani. Tertemiz oldu. Mutfak kısmını bitirmiş olduk. Şu halıyı da düzeltelim. Üstü de bayağı kirlenmiş. Süpürülmesi lazım. Mutfaktan çıkan iki tane bez. Bunlar kirliye atılacak. Şimdi şu oyuncaklara bir ayar vereceğim. Oyuncakları toparlayacağım. Sonra da şu kısma geçeceğim. Bayağı dağılmışız yalnız, farkında mısın? Kargoyu açmışım. Mopu direkt şu şekil atmışım.
Burada çoluğun çocuğun kardeşlerim burada. Orada tek başınasın. Çocuk diyor, kızı hasta diyor. Tövbe onunla da ilgilenemiyor çocuk diyor. He? Ben onu da bırakıp gidemiyor ki diyor. Bir gün durdum geri geldim Hatice yenge diyor. İçiyorum diyor ama nasıl edeyim? Diyor Fatoş da diyor. Karaciğerin diyor ya çoğu gitmiş diyor. He, öyle dedi Hatice yenge diyor. Yani.
Havucu kaldırır bu. Yağ verirse havucu nasip etsin güzel valla. Evet, isteyecek.
Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün akşam üzeri başlatıyorum videoyu. Aslan şu anda uyuyor. Hatice annem bizde. Beraber aşağı inmişlerdi. Bayağı yoruldu. Sonra ben o sırada duşa girdim tabii. Şu an saçım ıslak ve topladım. Şimdi de akşam için yemek hazırlıyoruz. Canım çok fazla pırasa istedi. Geçenlerde de pazardan almıştım biliyorsunuz. Böyle artık pazardan sebzeler alıp sebze yemekleri yapmak istiyorum. Sebze ağırlıklı beslenmek istiyorum. Çünkü sağlıklı beslenmeyi hedefliyorum artık kendime. Yeter yani. Bayağı şiştik. Ödem falan çok oluyor bende. İlla ki sebzelerin de ödem yapanları vardır ama yapacak bir şey yok. En azından biraz daha sebze ağırlıklı beslenelim. Şimdi Hatice annem pırasaları doğradı. Ben de havucu doğradım. Şimdi bunları bir sulayacağız. <laughs> Sulayacağız ama suya ıslayacağız. Ondan sonra da yapacağız. Pratik bir yemek. Sonra da ben cennet çorbası yapacağım. Mısır unlu bir çorba. O da güzel olacak. Bir taraftan da Aslan'a şöyle sebzeleri haşlıyorum. Maydanoz da var içerisinde. Bunu blenderdan geçirip daha sonra şehriye koyacağım. Umarım hepimiz çok güzel bir gün geçiririz. Beni hangi gün izliyorsanız izleyin. O gününüz mükemmel geçsin. Hepimizin gün haftası mükemmel geçsin diyorum. Ve videoyu başlatıyorum. Bu arada bana söylüyorsunuz sürekli mutfaktasın diye. Ortalama bir evde olan insanın bence günün %90'ı mutfakta geçiyor zaten. O yüzden bence bu eleştiriye kapalı. Ben burada mutluyum mutfakta. Yani Aslan'a yemek hazırla, onu yap, bunu yap. Sürekli mutfaktayım yani. Evet doğru. Bunu da çekiyorum. Şöyle pırasamızı ve havucumuzu koyduk. Ama bunu kavurmayalım mı önce? Şimdi bolca zeytinyağı ekliyoruz. Bolca ama bayağı fazla. Çünkü zeytinyağlı bir yemek yapıyoruz. Bir yemek kaşığı şöyle domates salçası ekliyorum. 1-2 dakika kavuracağız. Çok değil.
Yanlış mı oluyor? Bu canlardan değil mi?
Bunlar böyle 1-2 dakika kavrulacak. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzunu da attım. Şimdi pirinci de koydum. Bir de karabiber koyuyorum. Ay çok attım.
Bir şey olmaz.
Karıştırayım ya bunu. Kavrulsun pirinçte. Yoksa şey gibi kalacak orada. Diri kalır. Heh. Karabiber fazla oldu ya.
Suyunu döküp pirinç mi?
Karabiber.
Hiçbir şey olmaz. Şey alır. Pırasa çeker. Pırasanın öyle bir özelliği var.
Tamam, birazdan da suyunu dökeceğim ve demlenmeye bırakacağım yemeği. Hazır olacak. Bu kadar. Şimdi çorbaya geçebiliriz. Cennet çorbası yapıyoruz. Öncelikle patatesimi birazcık doğrayacağım. Soyuyorum şu an. Soyucu var. Neden bıçakla yapıyorum? Sürekli unutuyorum bunu ya. Daha az önce kullandım halbuki. Hızlıca şöyle bir soyalım. Patatesi şöyle koyalım. Soğanımızı da soyalım. Patatesi iri iri doğramamızı söylüyorlar ve soğanı.
Tamam. Bunlar burada kenarda dursun. Şurayı hemen bir toparlayayım. Cennet çorbası için şöyle 2 yemek kaşığı tereyağını tencereye alıyoruz. Bir eritelim. 3 yemek kaşığı da mısır unu ekleyelim. Bunun olayı bu zaten. Mısır unlu bir çorba. Ve bu şekilde de 3 dakika kadar kavuracağız. Ay onun üstünü değişseydik ya. Uyandı Aslan da. Kapattım onu da. Heh.
Yapmış benim oğlum.
Arkadaşlar gelecek Aslan birazdan.
Ak kuş cikcike bak, ben sana mama vereyim.
<laughs> Kapatayım altını pırasanın artık dinlensin.
Evet.
Ha?
Dur. Bak şimdi iyi oldu işte. Tamam kapat Ezgi.
Ha.
Tamam kapat.
Suyunu da çeksin. Demlensin yani.
Yapmış benim oğlum.
Pırasamız da hazır. Şimdi bunu da halledeceğim hemen.
Yapmış benim oğlum.
Pratik bir çorba bu da.
Midesini kopardı.
Şöyle patates ve soğanı da ekliyorum. Patates ve soğanla da şöyle 5-6 dakika kadar kavuruyoruz. Sanki ben bunu çok önce bu evlendiğim sıralarda da yapmıştım diye hatırlıyorum. Tam anımsayamıyorum. Böyle de kavrulsun. Bir yandan da mutfağı toparlıyorum. Dağınık çalışmayın çünkü birazdan misafirim gelecek, komşum geliyor. Çocukları var. Birisi 2 yaşında, birisi 3,5 yaşında. Onlarla Aslan oynar artık. Değil mi oğlum? Çorbasını içecek şimdi bu arada Aslan.
Şimdi biraz tatlandırayım baharatını. Kimyonla şey yaptım.
Nane.
Yok anne.
Anneciğim, çorbasını göstereyim oğlumun. Çok güzel bir çorba oldu. Sebze çorbası.
Oğlum hani cik cik nerede?
Dolaptan sebzelerle yaptık. Aşkım, aşkım.
Oğlumun cikciği nerede?
Cik cik.
Değil mi bebişim? Vereyim mi onları sana? Al benim kuzum. Gel. Hadi ham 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 yapacağız. Ham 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 ham.
Tuz, karabiber ekledim. Şimdi de sarımsak tozu ekleyeceğim bir miktar.
Cik cik.
Şöyle. Sarımsak da ekleyebilirsiniz. Sarımsak tozu olmak zorunda değil. Benim baktığım tarifte sarımsak tozu yazıyordu.
Cik, aha bak. Cik cik.
O yüzden bunu ekliyorum. Böyle de biraz kavuralım. Normalde tavuk suyu demişler ama sanırım bu benimki et suyu. Anlayamıyorum şu an. Onu ekleyeceğim. Şunu da çıkarmayı bir beceremiyorum ya.
Cik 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 cik.
Pratik bir yöntemi vardır bence. Elim donuyor. Şununla yapsam.
Cik. Al. Aslan burada. Aha.
Cik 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 cik.
Ya buz kesiyor bildiğiniz elimi. Zaten bu mutfak bezini şimdi kirliye atacağım.
Kuşlar. Hani cikcik oğlum? Cikcik nerede? Aha.
Şöyle göstereyim size de. Bunlar iyice eriyor şu anda. Bakalım nasıl olacak. Güzel olacağını düşünüyorum ben.
Cik. M. M. A. M.
Altını iyice açıyorum. Artık bunlar böyle iyice pişsinler.
Al al işte. Al.
Sonra sebzeler yumuşayınca da blenderdan geçireceğim ve bitiyor.
M.
Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Dün sizi yemek yaparken açtım ve daha sonra komşumuz geldi. Sonra çocuklar çok güzel oynarlarken kavga ettiler. Onlarla uğraştık falan derken aslında biraz böyle hengameli bir oturma oldu bizim için. Yine de çok güzeldi. Sonrasında Hatice annem, Duhan, ben yemek yedik ve hiçbir şey yapmadık. Sonrasında çay içip işlerimizi halledip uyuduk. Şimdi bir dakika indim. Öne çevireceğim kamerayı. Sabah ilk uyandığımda hemen böyle sağlıklı bir kahvaltı yaptım kendime. Kahvaltı hazırladım. Aslan'a da kahvaltı hazırladım. Böyle beraber kahvaltımızı yaptık. Hem onu doyurdum hem kendim doydum. Sonra Cahide abla geldi. Cahide abla sağ olsun Aslan için böyle küçük kavanozlara yoğurt mayalayıp getirmiş. İnanılmaz mutlu oldum. Kendine yaptığı zamanlarda Aslan'ı da hiçbir zaman unutmuyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Yani böyle sabahımız bu şekilde geçti. Biraz böyle hareketli. Bugün farklı bir şey yapıyoruz. Çok uzun zamandır yapmak istediğim, başlamak istediğim bir şeye başlıyoruz. Biliyorsunuz ben hamilelikten öncesinde pilatese gidiyordum ve çok düzenli bir şekilde gidiyordum. Yani kendimi hatta takdir ediyordum bu istikrarımdan dolayı. Sabahın köründe gidiyordum falan. Tabii o zamanlar çor yok, çocuk yok. Sabahın köründe her yere giderim. Çünkü ne oluyor? Enerji de kalıyor. Enerji olunca da her şeyi yapabiliyorsunuz. Doğumdan sonra hemen başlamak istiyordum aslında ama böyle araya farklı şeyler girdi. Yağlanmam beni çok rahatsız etti. Bu arada kilo vermek istemiyorum. Ben hamile kalmadan önce 51 kiloydum. Böyle çok fittim o zamanlar. Full spor yapıyordum, siz de biliyorsunuz. Sonrasında hamile kaldıktan sonra işte 16 kilo aldım. Hamileyken de pilatese devam etmiştim. Gittiğim yerden de çok memnundum. Biliyorsunuz Nurgül canım ciğerimdir, arkadaşımdır. Çok da severim. Doğum kilolarımı verdim. 53 kiloyum şu anda ve istediğim kilodayım. Yani 51'e düşmek istemiyorum. 51 çünkü bence beni biraz böyle cüssesiz gösteriyor. Yani çok küçük duruyorum. Mini minnacık duruyorum. Şu anda da mini minnacığım ama yine arkadaşım Büşra'nın bu sefer yerine başlıyorum. Nurgül'ü çok seviyorum. Nurgül'ün yeri gerçekten çok çok öneririm yani. Ama boşluklar bana uymuyor şu anda. Yani biraz kalabalık geliyor bana. Ben bireysel çalışmak istiyorum. Büşra da normalde fizyoterapist zaten. Fizyoterapist olması da benim için iyi oldu. Yani bende şu anda duruş bozukluğu da var bence. Onun da düzeltilmesi gerekiyor. Onun dışında ben Aslan'ı spa'ya götürdüğümde onun merkezine götürüyordum. Şimdi yeni bir yer açtı. Hem spa var, bebek spası, hem de böyle pilates var. Bakalım nasıl olacak. Çok tatlı bir stüdyoya benziyordu gördüğümde. Dedim ben hemen bir başlayayım. Kendimi böyle bir gaza getirdim ve başlıyorum. Artık sağlıklı besleneceğim. Elimden geldiğince tabii parantez açıyorum. Onun dışında biraz daha düzenli uykuya önem vereceğim. Geç yatıyorum ve çok erken kalkıyorum haliyle Aslan'dan dolayı. Onu birazcık düzene sokacağım. Pilatese de gideceğim. İnşallah planladığım gibi olur her şey diyorum ve yola Koyuldum. Artık sizi kapatayım, trafiğe çıkıyorum. Bu spor salonunda da tek kafamı kurcalayan ve aslında devamlılığımı sağlar mı bilmiyorum diye düşündüğüm konu da şu ki yeri biraz uzak evime. O yüzden sonrasında üşenir miyim, nasıl olur bilmiyorum. Bir ay bir denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu montumu da durmuşken, ışıklardayken bir çıkarayım çünkü çok daralttı beni. Selam, şimdi geldim. Bu stüdyo o kadar tatlı olmuş ki zaten şu an önceki stüdyosu da çok tatlıydı. Ama burada ek olarak tabii bazı konseptler değişmiş, yeni şeyler eklenmiş. Birincisi de pilates zaten eklenenlerden. Bakın çok güzel duruyor. Şurası işte reformer için. Bu da Cadillac mesela. Şu detay çok tatlı. Çok güzel duruyor. Burası bu arada kadınlara özel. Onu da size belirteyim. Yani birçok kişinin bu şeyi oluyor, kriteri oluyor. Bunu kriter olarak edinmiş kişiler için bence çok mantıklı. Değerlendirebilirsiniz. Yerler falan tertemiz. Bakın her yer tertemiz. Ayna çok hoşuma gitti. Bir de şu kapılardaki kemer detayı çok hoşuma gitti açıkçası. Perde çok güzel duruyor. Konsept çok tatlı olmuş. Şöyle şurada oturma ve kahve içme köşesi var. Burada bir kahve köşesi. Ve Büşra da burada. <laughs>
Merhaba. Yerimizi değiştirdik.
Evet.
Önceki yerimize çok yakınız ama burası daha rahat oldu, zemin katı olduğu için.
Kesinlikle. Ve daha kolay aslında yeri, biliyor musun?
Ya baby spa yerimizi de gösterelim.
Ay evet, ay çok özledim bu dönemleri.
Ali Aslan geliyor şansa.
Ya. Ay inanamıyorum, çok tatlı olmuş. Şuna bakın. Bir de daha çok ışık alıyor burası.
Evet, kesinlikle. Hatta güneş rahatsız bile ediyor.
Çok güzel olmuş.
O kadar güneş alıyor burası.
Renkler bence çok tatlı zaten. Bir de Ali Aslan diye biri geliyormuş. 40 günlük. Ay çok küçük.
40 günlük geliyor. Kırkını çıkarmaya geliyorlar genelde.
Ay bana artık o kadar uzak ve tuhaf geliyor ki yeni doğan bir bebek gördüğüm zaman böyle garipsiyorum.
Değil mi? Şimdi görürsün minnacık.
Evet. Çok garip gerçekten. Şu kemer detayını çok sevdim kapılardaki.
Evet, genelde kullandık o yuvarlaklı.
Aynen. O kısım şey lavabo falan mı? Neresi orası?
Orası benim odam.
Ha.
<laughs> Ve depo olarak kullanıyoruz orayı biraz.
<laughs> Mantıklı. Burada bank var bakın şöyle.
Burası da bekleme alanımız.
Desk.
Bebişler yine burada fotoğraf çekiliyor.
Çok güzel. Aşırı tatlı. Bakın bal kabakları falan. Şu zaten haziranlı sandalyelere bitiyorum. Koltuk da çok hoşuma gitti. Ay ne kadar güzel bir koltukmuş bu böyle.
Onu da kendim yaptırdım.
Şöyle göstereyim. Ya.
Bulamıyorum istediğim gibi büyüklükte falan.
Çok zor. Evet, bu boyutta bulmak çok zor.
Yaptırdım.
Daha büyüğü oluyor genelde.
Aynen. Aha, genelde ev için oluyor. Ofis için zor.
Evet, çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kahvemiz de hazır. Nadiye hocam da <laughs> koyuyor. Merhaba bu arada.
Merhaba.
Beraber çalışacağız biz artık. Pilatesi beraber yapacağız. İç bacaktan da şu aralar çok şikayetçiyim.
Aslında fazla kilomuz yok.
Kilom yok, yağ var. Doğumdan dolayı ben sezaryen doğum oldum bir de.
Anladım.
Doktorum aslında hemen başlayabilirsin dedi pilatese. Ben ihmal ettim. Şu an 1 yaşında <laughs> çocuğum.
<laughs>
Bir yıldır yapmıyorum yani.
İki yana açık şekilde V yapalım. Demirlerin iki yanına.
Böyle.
Biraz daha kapalı.
Heh.
Aynen.
Tam şuralarda dursun yani.
O iç bacak yanmaya başladı.
Ayaklar ortada dümdüzken, parmak ucunuz demirde.
Böyle. Heh, şöyle.
Evet. Dümdüzken sağ kırdığımda sol dümdüz olacak, solu kırdığımda sağ dümdüz olacak. Aynen.
Anladım herhalde, değil mi?
Evet. Doğru. Aynı şekilde parmak ucu demirdeyken sadece hafif hafif topuklara git gel yapalım.
Bel boşluğu oluşması sıkıntı mı bunda?
3. İndirdiğimiz yere kadar bakın. Tamam. İyi böyle.
Bu hareket de iç bacak için çok iyi. Bana diyecekler açık saçla spor yapıyor. Ben de böyle rahat ediyorum ya.
Çoğunlukla öyle yapıyorlar.
Evet, toplu olunca böyle bir yerde kalıyor. Rahat yatamıyorum.
Evet, yatarken zaten tokayla.
Evet. Çok zor. Ya da çok tepede toplayacağım. Onda da başım ağrıyor.
Evet. Yapacağız. Evet.
Ve yapıldı. İnanılmaz iyi geldi. Pilatesi çok özlemişim. Gerçekten bayağı zinde hissediyorum kendimi. Hamlayacağımı düşündüğüm ve bundan korktuğum için akşamüstü ya da akşam bir koşu bandına ineceğim. Şimdi ben pilatesten çıktıktan hemen sonra Kindro'ya geldim. Kindro'nun Adana'daki İzzet Begoviç şubesine geldim. Burası hani biliyorsunuz kurumsal bir yer, böyle farklı şehirlerde de hatta şubeleri olan bir yer. Biliyordum ve çok fazla da duyuyordum aslında. Daha evvel Derya Hanım'la görüşmüştük Instagram'dan. Şimdi gelip kaydını yaptırayım artık dedim. Artık böyle Aslan'la beraber aktiviteler yapmak istiyorum. Bazı becerilerinin daha da böyle artık belirginleşmesini istiyorum. Yani nasıl diyeyim, motor beceriler, kaba motor, ince motor, onun dışında bilişsel gelişim, aynen, duyu gelişimi falan. Bunları hani sosyalleşme, evet o da çok önemli. Bir de kendi yaş grubuyla, yani ay grubuyla olması benim için çok önemliydi. Montessori istemiyorum, kesinlikle istemiyorum. Bu tarz bir şekilde olması beni çok mutlu etti.
Şimdi kaydımı yapmaya geldim. Gerçekten çok güzel bu arada. Bayağı çocuk var burada. Herkes de yaş gruplarıyla. Kaça kadar? Kaç yaş demiştiniz? 6 yaş mı?
0-6 yaş.
0-6. 0'dan itibaren gelen var mı gerçekten?
Evet, az önce 2,5 aylık.
Az önce siz gelmeden çıktı. Evet, 40-42 günlük falandı sanırım.
Ya. Ay.
Evet.
Aynen.
Gün derken bugünün şeyi mi?
Yok, siz sadece isim soy isimden başlayarak devam edin.
Tamam. Aslan Ali diye yazıyorum. Kendi ismimi yazıyorum yoksa.
Evet.
Ha, Aslan. Ya o kadar çok kişi getiriyormuş ki çocuğunu buraya. Vallahi helal olsun böyle duyarlı ebeveynlere. Çünkü gerçekten şaşırdım. İçeride o kadar çok kişi var ki. Kalabalık yani maşallah. Şimdi size bir şey göstereceğim. Çok duygulandım. Okul çantası oğlumun. Ve ilk defteri. Çıldırıyorum. Şuna bakar mısınız? Çantası. Çok güzel. Ben size şunu da söyleyeyim. Deneme dersi isterseniz eğer yardımcı oluyorlar tabii ki. Ben nereden gitsem ya? Şuradan gideyim bence. Bu yolda bir deneyim. Şimdi deneme dersi olursa ki ben deneme dersi istemedim. Çünkü yani verdikleri bilgiler, o hap bilgiler bana yeterli oldu. Direkt kayıt yaptılar. Muazzam bir şey ya. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim. Niye daha önce yapmadım diye bir hayıflandım. Ama şu an Aslan daha böyle bir kendi bilincinde. Evet, şu an hastalıklar kol geziyor. Çok fazla hastalık var. Yani korumak da istiyorum çocuğumu ama düşününce nereye kadar koruyabilirim? Kreş mantığında evet, bunu da düşündüğümüz zaman. Yapacak hiçbir şey yok. Çocuklarla çok böyle içli dışlı değil aslında. Yani anneyle beraber gidiliyor bu arada ya da babayla, ebeveynle gidiliyor yani. Kiminle gidecekse artık. O da çok hoşuma gitti. Duhan zaten direkt onu sorguladı. Hani beraber yanında biz de gidiyor muyuz? Hani tek mi olacak diye. Yanında ya Duhan gidecek ya ben gideceğim artık. Nasıl yaparız programlamayı bilmiyorum. Haftanın 2 günü artık Aslan'ın okulu var. Bir saatlik bir okul. Çok duygusalım şu anda. Umarım her şey çok güzel olur. Güzel. Bugün böyle oğlum için de kendim için de güzel başlangıçlar yaptım. Umarım istikrarlı bir şekilde devam ederim. Sizinle de paylaşmak istedim bunu. Düşünenleriniz varsa her şehirde var diye biliyorum yani. Olmayan şehir vardır illaki ama şimdi eve geçiyorum. Evde butiğin birkaç çekimini yapacağım. Aslan'ın birazdan uyku saati. Babaannesiyle beraber zaten. Evde temizlik de var. Cahide abla evde. Butik çekimini acil ama yapmam lazım şu an. Onu hallettikten sonra bakın öğle yemeği yemedim. Sağlıklı besleneceğim deyip duruyorum. Ama yani öğle yemeği yememek ne demek? Ara öğün yaparım kendime. Çocuğun eğitimine, gelişimine de destek olacağız. Dikkat edeceğiz. Onun dışında kendi fiziksel görüntüme ve sağlığıma da dikkat etmek istiyorum. O yüzden güzel atılımlarda bulunmaya çalışıyorum. Su içmeyi çok azaltmıştım mesela. Şimdi tekrar su içmeyi arttırıyorum. Normalde size su hatırlatması yapan, sürekli su içen, lıkır lıkır, damacanayı kafasına diken kız şu anda böyle çok az su içmeye başladı. Yine yerlerde değil yani, hani 1 litreyi falan 1,5 litreyi full içiyorumdur. 1 litre değil ya, 1,5 litre full içiyorumdur ama dahasını içmem gerektiğini bildiğim için onunla ilgili bir çalışma yapıyorum <laughs> kendi kendime. En sıkıntılı şey şu anda beslenme. Çok fazla Tutacağım şeyler yiyip içiyorum. Çok şalgam içiyorum. Bayağı ödem oluyorsunuz. Bir de benim gibi eğer çok fazla lıkır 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 içerseniz eve gitmeden önce bir şeyler mi alsam diyorum. Eve gideyim, eve sipariş veririm olmazsa. Akşama bir bulgur pilavı mı yapsam? Mesela güzel olur. Bulgur sağlıklı pirince göre. Umarım size motive oluyorumdur bu konularda. Umarım dediğimi böyle size de bir şeyi oluyordur. Çünkü Instagram'da bayağı kişi motive olmuş işte sağlıklı beslenme konusunda. Yeni kararlar aldım yazınca ben de başlıyorum artık falan diye. Kahvaltıyla başladım sabah. Size çekmedim ama güzel bir salata hazırladım kendime. Benim amacım zaten zayıflama kahvaltısı değil. Yani beyaz ekmek yiyebilirim. Ayarında yemek, cips yememek gibi, çikolata yememek gibi bir sağlıklı beslenmeden bahsediyorum. Umarım başarılı olurum. Neyse, çok gevezelik yaptım. Muhtemelen burayı editlerken kendi kendime kızacağım. Niye bu kadar çok konuştum? Niye bu kadar çok konuşuyorum falan. Eve gidelim. Oğlumu özledim. Oğlumun yanına gidelim.